Merhaba arkadaşlar, ben Hanifi Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. D G S Problemler Kampı altı on yedi Mayıs tarihleri arasında canlı olarak yapılacak arkadaşlar. Problemler Kampı'na katılmak isteyen arkadaşlar için videonun altına linki bıraktım. Problemler Kampı'na mutlaka sizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün D G S'ye girecek olsaydınız arkadaşlar, D G S bugün olsaydı kaç net yapabilirdiniz? Kaç puan alabilirdiniz arkadaşlar? Bu bir D G S hazırlık simülasyonu arkadaşlar. D G S'ye hazır mısınız? Yani bir karar alınsa, D G S'yi bir hafta sonra Ö S Y M yapacak olsa sen şu anki halinle, şu anki durumunla kaç puan alabilirsin? Kaç net yapabilirsin? D G S'ye ne kadar hazırsınız arkadaşlar? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Yani deneme analizleriniz, deneme analizleriniz ne durumda? Kaç net yapıyorsunuz denemelerde? Ortalama kaç puan alıyorsunuz denemelerde? Sayısalcıysanız matematikten örneğin kaç net yapıyorsunuz denemelerde? Eşit ağırlıkçıysanız kaç netiniz var arkadaşlar? Kaç puan yapıyorsunuz? Hukuk kazanabiliyor musun mesela? Örnek veriyorum. Sayısalcısın, hemşirelik, devlet hemşirelik kazanabiliyor musun? Veya devlet mühendislik kazanabiliyor musunuz arkadaşlar? Devlet üniversitesinde hukuk kazanabiliyor musunuz? Puanlarınız ne durumda? Netleriniz ne durumda arkadaşlar? D G S'ye hazır mısınız? Değil misiniz? D G S bugün olsaydı sizin kaç puanınız olacaktı? Yaklaşık iki ayınız var. Bunu iyi değerlendirmeniz lazım. Güzel bir planlama, güzel bir yöntem yapmanız gerekiyor arkadaşlar ve buna uygun bir çalışma yöntemi sergilemeniz gerekiyor. Son iki ay Mayıs ve Haziran en önemli aylarımız. Son iki aya girmek üzereyiz. Bu iki ay bizim için çok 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 önemli arkadaşlar. Dolayısıyla e, denemelerinizi sık sık deneme yapmayı unutmayın. Eksik konularınızın üzerine gidin. Eksik konularınızı planlamayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.